Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde deseni çok güzel bir cenk yazma var. Bu yazmanın kenarında sizler için yazmanın çiçeklerine çok uyumlu güzel bir model hazırladım. Yazmamın kenarlarını ikişer zincir çekerek tığladım daha önce. Tığlama ile ilgili merak ettiğiniz ne varsa YouTube'un arama kısmına Oya Hanım 1098 yazdığınızda karşınıza çıkacak olan videoda bulabilirsiniz. Daha önce istek üzerine bir video hazırlamıştım tığlama ile ilgili. Yazmalarımı her zaman iki zincir çekerek tığlıyorum. Yine bu yazmamı da iki zincir çekerek tığladım. Tığlama sırasında Altın Başak marka 2 numara yeşil ip kullandım. Çimenimi bu ipimle yapacağım. Üzerinde içinde bulunan pembe, mor ve kahve tonundaki ipleri kullanarak çiçeklerini yapacağım. Pembe ipim Altın Başak 91 numara, mor ipim Altın Başak 85 numara ve kahverengi ipim de Altın Başak 117 numara. Bu iplerle örneğimi hazırlayacağım. Örneğimi yaparken arkadaşlar genellikle tığımın numarası çok soruluyor. Hemen tığımı da göstereyim size. Benim kullandığım tığ 22 numara. Ben 22 numara tığ kullanmaya alışkınım ama siz 20 veya 21 numarada kullanabilirsiniz. Hemen oyamızın yapımına geçmek istiyorum. Güzel, kolay, beraber yapalım. İlmeğimi oluşturuyorum yeşil ipimle ve çimenime başlıyorum arkadaşlar. Siz de anlattığım gibi yaparsanız benimkiyle aynı oyayı çıkarırsınız. Geldim şöyle yazmamın köşesine yakın bir bölümden başlayacağım. Tığ battının altından sık iğne ile ipimi tutturuyorum. Burada 1, 2, 3 zincir çektim. Bir defa doladım. Bir sonraki tığ battının altından ikişer ikişer çıkıyorum. Küçük bir trabzan yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Yaptığım trabzanımın önünden kirpiğimi düğümlüyorum. 1, 2, 3 zincirle tekrar tığ battıya dönüyorum. Çiçek yuvaları arasında bu çimenden 5'er tane yapacağım. Dilerseniz daha fazla da yapabilirsiniz. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Bir kere doladım. Hemen ikişer ikişer çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 zincirle yaptığım trabzanımın önünden kirpiğimi düğümlüyorum. Üstüne yine 3 zincir çekiyorum ve yine bir sonraki tığ battının altından tutturuyorum. Şöyle oldu. Kolay bir çimen, çabuk da gidiyor aslında bu çimen arkadaşlar. Hemen yuvamızı yapalım. 1, 2, 3 zincirimi çektim. Bir kere doladım. Bir sonraki tığ battının altından girdim. 2, 2 çıkarak trabzanımı yapıyorum. 1, 2, 3 zincirle bir sonraki tığ battının altından yeniden tutturuyorum. Kirpik yapmadık bu sefer. 1, 2, 3 zincir çektim. Tekrar bir kere doluyorum. Sonraki tığ battının altından girdim. Şimdi burada yuva yaptığımız için 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 zincir çektim. Örneğimin ters yüzünü döndüm. Ters tarafta kirpik yapmadığımız trabzanımızın tepesinden 9 zincirimizi sık iğne ile tutturuyoruz. Üstüne bir tane zincir çekip ön tarafını dönüyoruz örneğimizin. Sık iğne ile Şöyle yuvadan bir defa girdik. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Bir kere doladım. 2, 2 çıkarak bir trabzan yaptım bu şekilde. Buradan 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Yanına ikinci sık iğnem, üçüncü, dördüncü, beşinci. 5 tane sık iğne yeterli. Altıncıyı yuvadan yapıyorum. Yeniden 1, 2, 3 zincir çektim. Bir kere doladım. 2, 2 çıktım. Şöyle küçük bir trabzan yaptık. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Yanına ikinci, yanına üçüncü, dördüncü ve beşinci. 5 tane sık iğnemi yapıyorum. Altıncıyı yine yuvadan yapıyorum. Yeniden bu dalımdan bir tane daha yapacağım. 3 dallı oluyor. Yine 3 zincir çekerek başlıyorum. Bir kere doladım. 2, 2 çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Hemen yanına ikinci, yanına 3, 4 ve 5 sık iğnemi yaptım. Altıncıyı yeniden yuvadan yapıyorum. Şöyle bir yerleştiriyorum orantılı şekilde. Sonra buradan 1, 2, 3 zincir çekip tekrar tığ battıya dönüyorum. Devamında 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Bir kere doluyorum. 2, 2 çıkıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Yeniden 3 zincirle tığ battıya dönüyorum. Ben 5 tane, şöyle göstereyim. 5 tane bu şekilde ara çimen yapacağım ve bir tane çiçek yuvası daha yapacağım. Hemen çimenimi birazcık arttırayım. Sonra üst kısmını beraber tamamlayalım. Üst kısmının yapımı da çimeni kadar kolay, çabuk da ilerliyor. Hızlı bir şekilde çimenimi biraz arttırıp dönüyorum ben. Ben oyamın çimenini biraz arttırdım arkadaşlar. Yazmamızın kenarını böyle bir sıra dolanalım. Ben bu sıklıkta yaptım. Dilerseniz ara çimenin sayısını değiştirerek de yapabilirsiniz. Mor ipimle başlayacağım. Hemen ilk çiçeğimin yapımına ilmeğimi oluşturuyorum mor ipimle. Oyamıza örneğimizin ters yüzünden başlayacağız. Şu anda düz yöndeyiz. Ters tarafı döndüm. Ters tarafta şuradaki çiçek yuvasının önündeki çimenden sık iğne ile ipimi tutturuyorum önce. Sonra burada bir iki defa tığımın ucuna ipimi doladım. Hemen birinci dalımın ucuna geldim. İki defa doladım ama trabzanımı kısa tutmaya çalışıyorum. Kıvrak olsun, açılmasın diye daha sonra. Bu şekilde küçük bir trabzan yaptık. Üstüne bir tığ battı uzunluğunda bir örümcek yapıyorum.
Yine iki defa doladım. Yine geldim. İkişer, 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 3 kere de çıkıyorum. İkinci trabzan. Yine küçük bir örümcek. İki defa doladım. Aynı yuvaya geldim. İkişer ikişer 3 kere de çıktım. Üçüncü trabzan. Yine küçük bir örümcek. İki defa doladım. Aynı yuvaya geldim. İkişer ikişer 3 kere de çıktım. 4 tane trabzan yaptım. Şimdi üstüne hiç zincir çekmeden, örümcek de yapmadan yine iki defa doluyorum. Bu sefer diğer dalımın ucuna geçtim. İkişer, ikişer, ikişer 3 kere de çıktım. Üstüne küçük bir örümcek yapıyorum. Örümceklerimiz gerçekten küçük, bir tığ battı uzunluğunda. İki defa doladım. İkinci trabzanımı da yaptım. Yeniden bir örümcek yapıyorum. İki defa doladım. Tekrar küçük bir örümcek. Yine iki defa doladım. Her dalın ucunda 4 tane trabzan, 3 tane örümcek oluyor. Bir daldan diğerine geçerken yine iki kez doladım. Arada örümcek veya zincir yapmadan son dalımın ucuna geliyorum. Yine ikişer, ikişer, ikişer çıktım. Küçük bir örümcek yapıyorum. Yine iki defa doladım. Aynı dalın ucuna geldim. Yine küçük bir örümcek, iki defa doluyorum. Üçüncü örümceğimi de yaptım. Son trabzanımda da iki kez doladım. Aynı yuvaya geliyoruz. Yine üçüncü yuva. İkişer ikişer üç kere de çıktım. Hiçbir şey yapmadan çiçek yuvamın sonundaki çimenden yine sık iğne ile tutturuyorum. Üstüne bir zincir çektim. Örneğimin düz yönünü döndüm. Şu anda örümcekler ve trabzanlar biraz düzensiz görünüyor. Üzeri yapıldığında daha iyi bir görüntü verecek. Hemen yapalım. Bir zincir çekerek ön yüzü dönmüştük. Şimdi örümceklerimizin üstte kalan iki telinden şöyle giriyoruz sık iğne ile. Birinci sık iğne, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci, 7 tane yapıyorum ben. Hemen yandaki örümceğe geçtim. Yine 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Diğerine geçtim. Yine üstte kalan iki telden giriyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane sık iğne yaptım. Şimdi ortadaki grupta yine sıradaki şu alanda hiçbir şey yapmadan sıradaki örümceğimize geçiyoruz. Sık iğne yaparak yine 7 tane, 2, 5, 6, 7. 7 tane yaptım. Hemen yan tarafa. Çok basit. Çiçeği de basit bence. Üçüncü sık iğnem, dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci, hemen yan taraf. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hemen diğer örümceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sonraki yine sıra sıra tüm örümceklerimize 7'şer 7'şer yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yine 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane yaptık. En son bitirirken böyle bitirmiyoruz arkadaşlar. Şurada ilk yeşil tepeye ipimizi tutturduğumuz sık iğnemiz vardı. Bu sık iğnenin önünden giriyorum. Bir sık iğne daha yapıyorum. Böylece son kısım açık kalmamış oluyor. Üstüne sıkıca bir zincir çektim. Burada ipimi keseceğim. Hemen diğer çiçeklerimi de yapıp ütüleyip size son halini göstereyim. Ben oyamın diğer çiçeklerini de hazırladım arkadaşlar. Ütüyle hafifçe düzelttim. Modelim bittiğinde bu şekilde oluyor. Böyle zarif tül gibi bir model oldu aslında. İnşallah siz de beğenmişsinizdir ve denersiniz. Şimdiden yapacak olanlara kolaylıklar dileyelim. Yakın plan fotoğraf isteyenler için yakın plan fotoğrafları Instagram'da bulabilirsiniz. Oya Hanım sayfamda. Şöyle göstereyim tekrar. Beğen butonuna basarsanız ve kanalıma abone olursanız çok memnun olurum. Şimdiden yapacaklara kolay gelsin. Herkesin ellerine sağlık. Herkes yapsın. Güzel günlerde güzel güzel kullansın.